Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Tam şu anda neler hissediyor açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlara destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet arkadaşlar, bakalım aklınızdaki kişi neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Tam şu anda neler hissediyor? Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak karşınızdaki kişi bireyle bakın kavuşmanın hayalini kuruyor. Burayı şimdi birazcık sizden bağımsız olarak, bağımsızlıktan kastım direkt olarak genel itibariyle neler yaşadığını öğrenmek amacıyla soruyorum. Ve baktığımız zaman bunun içerisinde tabii ki enerjiye siz de dahil olabilirsiniz. Genel itibariyle sanki bir şeyle ilgili kavuşmanın hayalini kuruyor. Bir şeyi çok fazlasıyla özlüyor, bir şeyin hasretini çok fazlasıyla hissediyor. E, kavuşmanın hayalini kuruyor ve yoğun bir duygusal bir süreçten geçtiğini açıkça söyleyebiliriz. Ve bu kavuşmayla ilgili de bir takım korkuları, belki de beklentilerinin düşük olması, bu ya da elde etmek istediği bir şey var. Çok duygusal anlamda bu şeye önem veriyor, değer veriyor. Fakat bu elde etmek istediği ya da ulaşmak istediği şeyin yokluğunu hissediyor. Fakat e, burada bununla ilgili ne diyebilirim arkadaşlar? E, Bir kaygı bozukluğu var, bir endişeli hali var gibi gözüküyor. Yani olmayacağına inanan bir hali var gibi gözüküyor.
Asla gerçekleşmeyeceğini, o kavuşmak istediği şey her neyse onunla ilgili asla bir daha elde edemeyeceğine dair bir korku, bir olumsuz anlamda bir inanç olduğunu, yani bir inançsızlık aslında olduğunu söyleyebiliriz. Ve sanki biraz kolunu kımıldatacak hali yok gibi arkadaşlar. E, işinde gücünde biraz böyle kendini çok yorgun hissediyor olabilir, hayatla ilgili enerjisi kalmamış olabilir. E, hayatla ilgili böyle bir çok fazlasıyla bir motivasyonu, isteği kalmamış olabilir. E, bu dönem belki de tembel bir sürece girmiş olabilir, işlerini sürekli erteleyen, erteleme yoluna giden, e, tamam ya yarın yaparım, şimdi hiç halim yok gibi böyle bir isteksiz, motivasyonsuz, enerji düşüklüğü içerisinde de bir yandan da bir hali var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve bu dönem içerisinde önemli bir yol ayrımında, önemli bir karar verme sürecinde gibi gözüküyor. Ben şu manipüle ve narsizm ve kılıç yedilisiyle değnek sekizlisine bir kart seçmek istiyorum arkadaşlar. Büyük Arkana Yıldız kartı ile birlikte. Sanki bir duası ve dileği var fakat bu duası ve dileğiyle ilgili ulaşmak istediği hedefle ilgili kaçak göçek dövüşen bir hali var gibi gözüküyor. Karşı tarafı bir şekilde manipüle etmeye ve yönlendirmeye çalışıyor olabilir. Kendi isteğine getirmeye çalışıyor olabilir. Gerçek şeylerini, neden ona gerçek isteklerini, aslında ulaşmak istediğiyle ilgili arzularını bir şekilde kendine saklayan karşı taraftaki kişi ya da kişileri bir şekilde manipüle etmeye ve yönlendirmeye çalışan da bir enerji içerisinde olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki gerçek yüzünü saklıyor. Bakın orada çadırın arkasından içinden bir tane sadece göz gözüküyor. Bu da bakın kaçarken arkasına bakıyor. Sanki dediğim gibi ulaşmak istediği bir şey var fakat bu ulaşmak istediği şeyle ilgili dürüst değil. Ne bileyim elini taşın altına koymuyor. Ne bileyim adım atarsa bunu eziklik olarak, zayıflık olarak görüyor. Aslında orada e, hala giderken bakın hala çadırın içerisindeyken gözü o yıldızın üstünde, arkaya giderken hala gözü yıldızın üstünde. Fakat bundan kaçmayı ya da bununla ilgili şu an için kendini göstermemeyi tercih eden bir enerji sergiliyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hemen şu yol ayrımı ve değnek sekizlisine de bakalım. Kılıç Şövalyesi kartı ile beraber bu dönem yine hayatında çok önemli karar vermesini, belki de hızla karar vermesini ondan talep eden önemli gelişmeler oluyor olabilir. Önemli haberler alıyor olabilir arkadaşlar. Ee, ve burada bir karar verme durumunda, yani ne yöne gitmeliyim şeklinde de bu hıza bir şekilde ayak uydurmaya çalışıyor olabilir. Ama dediğim gibi genel olarak baktığım zaman hepsinin ortasında sanki böyle yani bir emek vermeye, hareket etmeye üşenen, hali olmayan bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Peki sizinle ilgili düşünceleri ne diye bakacak olursak, hemen şunları yine almak istiyorum. Şöyle önce bir karıştıralım.
Evet arkadaşlar, şimdi şuraya baktığımız zaman direkt tarota da geçmeden bakın sizinle ilgili yani biraz şey bir enerjisi var bu kişinin arkadaşlar. Yani çok duygularını gösteren biri değil gibi gözüküyor. Bu kişi çok duygularını göstermeyi sevmiyor. Çünkü bu duygularını göstermeyi sevmekle ilgili şöyle bir enerjisi var. Evet, size karşı duyguları var. Fakat bir yandan da bakın yalnız bir yolu var bu kişinin arkadaşlar. Yani ya çok özgürlüğüne düşkün bir karakter olabilir ya da ne bileyim kiminiz için bir ayrılık süreci vardır arkadaşlar. Bu ayrılık süreciyle ilgili şu an için ben kendi yoluma gidiyorum diyor olabilir. Sanki böyle bir limitleri, yani bir limite koyulamayan, anlatabiliyor muyum? Bir şekilde e, sanki ne bileyim yani başka bir şeyde şansını belki denemek isteyen ya da şu anda yalnız yolda ya şansını denemek isteyen, şu an için çeperine belki de kimseyi yaklaştırmak istemeyen bir hal olabileceği gibi arkadaşlar. Dediğim gibi ayrılık sürecinden geçiyorsanız zaten şu anda herkes kendi yoluna ilerliyor olabilir. Ya da bir şekilde bu kişi dediğim gibi özgürlüğüne düşkün biri olabilir genel karakteri, karakter özelliği açısından. Çünkü bütün bunların altında birazcık da sanki geçmişte tutunduğu bir enerji var gibi gözüküyor arkadaşlar. Geçmişten tutunduğu bir birazcık acı şeklinde bir enerji var gibi gözüküyor. Sanki geçmişte sizle ya da başkasıyla olan belki de çocukluğunda yaşadığı sevgiyle ilgili durumlarda bir şeye takmış olabilir ve bu e, aşkla ilgili, sizinle ilgili adımlarında bir şekilde belirleyici bir faktör olarak karşımıza çıkıyor olabilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Yani geçmişe ait bu kişiyi tutan, geride tutan bir şey var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve sizinle ilgili bakın çarpan bir kalbi var. Sizinle ilgili ama şu an için duygularını gizli tutması gerektiğine inanan, yalnız bir yolda ilerlemesi gerektiğine inanan, dediğim gibi geçmişteki bir şeye fazlasıyla takılmış bir hali var gibi arkadaşlar. Hemen devam edelim.
Şöyle aralardan aralardan alalım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi bir kere bir kere şöyle söyleyeyim. Aynı zamanda bütün zaten sizinle ilgili çarpan bir kalbi var demiştim. Bakın hepsinin ortasında arkadaşlar ama bağımsızlık enerjisi, bağımsız ruhu sizinle ilgili bakın duygularını şu an için saklayan bir enerjide özellikle olmasına yol açıyor gibi gözüküyor. Belki de bir şeylerden aynı zamanda kurtulması da lazım olabilir gerçekten bu kişinin size gelmeden önce kimileri açısından arkadaşlar. Yani belli zincirlerini koparması lazım ki anca size gelebilsin gibi de yine kimilerinde bir enerji olabilir gibi gözüküyor. Aranızda bir ruh eşi bağlantısı olduğunu söyleyebilirim. Üç tane kralımız, bir tane kraliçemiz çıktı. Çok yoğun enerjiler, çok yoğun duygular, çok yoğun aranızda gerçekten kuvvetli bir bağın olduğunu da yine söyleyebilirim arkadaşlar. Ama buraya bakacak olursak sanki bakın dediğim gibi sizi bir ruh eşi olarak evet görmekle birlikte size dair kararlarını ya da bulması gereken yolları, çözümleri yine hepsinin ortasında bakın çarpan kalp, titreyen kalp, hani böyle bir elin altında hemen değnek kralı kartı çıktı. Evet bir tutku var, evet bir arzu var ama akıllı ve mantıklı bir şekilde kararlarımı almalıyım, duygularımı saklamalıyım. Şu an için bulabildiğim en parlak çözüm yolu bu şeklinde bir yaklaşım içerisinde arkadaşlar. Yani duygularını şu an için saklaması gerektiğine inanıyor. Ee, soğuk davranması gerektiğine inanıyor ya da aşka bir şekilde temkinli yaklaşması gerektiğine inanıyor. Bakın buradaki kılıç kraliçesi sanki buradaki değnek kralına e, ne denir ona? Kılıç çekmiş gibi. Ve bu iki kral da bu tarafa bakıyor. Evet tutkularım var diyor seninle ilgili. Evet duygularım var ama diyor. Ee, özellikle sizin belki de ona sert bir enerjiyle yaklaştığınızı ya da yaklaşacağınızı düşünenler olabilir. O yüzden de biraz duygularını gizlemesi gerektiğini gerekenler olabilir arkadaşlar. Bu kılıç kraliçesinden bir şekilde kafasını başka tarafa çeviren tutkular ve duygular olabilir. Ama genel itibariyle arkadaşlar dediğim gibi akıl, mantık ve strateji doğrultusunda ilerlemeyi şu an için baz alan, duygularını ve tutkularını bir şekilde şu an için görmezden gelmeye çalışan bir enerjisi var gibi gözüküyor düşüncelerinde. Şu an için bu şekilde yaklaşması gerektiğine inanıyor. Özellikle dediğim gibi kimileri sizin ona tırnak içerisinde bir kılıç çekeceğinizi de düşünüyor olabilir ve bunu baz alarak bir şekilde bu, bu yolda hareket ediyor olabilir arkadaşlar. Hemen bakalım, devam edelim. Peki seninle ilgili tabii ki hislerine ona bakacağız. Bu soruları sormama gerek yok tabii ki ama hani sırayı kaybetmeyelim diye tekrar ediyorum arkadaşlar. Seninle ilgili hisleri.
Bakın dedim yani bir kısmı belki de başka bağlarını bir kere koparmak zorunda oluyor olabilir ve buradaki bağlar açıkçası ikinizin arasındaki enerjiyle ilgili şu an için karşınızdaki kişinin önce oraları, hani o bağları koparmalıyımla ilgili küçük bir kısmı için önce konuşuyorum arkadaşlar, etken sahibi olabilir gibi gözüküyor. Ama baktığımız zaman arkadaşlar, evet şu an için bakın sanki karşınızdaki kişinin e, ruhu, gönlü bir şekilde bir tamir enerjisinde gibi. Özellikle birlikte başlamadan biten ya da bitmiş bir geçmişiniz varsa bakın bu da tam şeyin altına geldi arkadaşlar. Hani geçmişte tutunulan şeyler demiştim hatırlarsanız, bir türlü kafasından çıkaramayıp unutamadığı, takılı kaldığı enerjiler demiştim. Özellikle ya sanki özel, burada sanki birçoğunuz başlamadan biten ya da biten bir ilişkiniz var gibi gözüküyor. Ve bu ilişkiyle ilgili şu an için karşınızdaki kişi size dair bir iyileşme aşamasında olabilir. Sizinle ilgili aslında bakın ifade etmek istediği duyguları varken arkadaşlar bu duyguları ifade etmeyen ve maskeleyen bir enerji içerisinde de aynı zamanda olabilir gibi gözüküyor. Kalbini açma konusunda yalnız kurt enerjisi var bu kişide arkadaşlar şu an için. Yani kalbini açma konusunda bir tedirginlik var. Bir belki de bu çadırın içerisinden işte gözetlediği belki de siz olabilirsiniz. O kılıç yedilisi çıkmıştı bunun altında hatırlarsanız, belki de o enerji tamamen sizinle ilgili olabilir. Yani sanki böyle bir kalbini açmak, size duygularını ifade etmek, size doğru bir adım atmakla ilgili sanki hassas bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Ve burada bir mesafe enerjisi var ve bu mesafede ya duygularını, aklını dengelemeye çalışıyor sizinle ilgili, bunu dengelemesi gerektiğini düşünüyor. Ya da bir şekilde şu an için e, kalbini açmaya henüz hazır hissetmiyor olabilir gibi arkadaşlar. Bakalım. Evet bakın size karşı derin bağ hissediyor arkadaşlar bu kişi. Derin romantik duyguların olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bunu şu an için sanki böyle bir yüzeyselde tutuyor, küçükte tutuyor, minimumda tutuyor gibi arkadaşlar. Atıyorum belki sadece bakışma da bırakıyor. Ee, bir ya da bir şekilde beğendiğini belli ediyor. Aslında köklü sizinle ilgili hissettiği o derin duyguların hepsinin tamamını göstermemeyi tercih ediyor gibi gözüküyor.
Özellikle kimileri, bakın bir ayrılık sürecinden geçiyorsanız arkadaşlar, bu ayrılık süreciyle ilgili kendini bir iyileştirme sürecinden geçiyor ola-, olabilir. Ruhu gerçekten acımış, acıyor olabilir ve acaba uzaklarda başka bir başlangıç yapsam mı şeklinde de bir yaklaşımı olabilir sizinle duygusal açıdan. Çünkü bakın bir özlem var. Aslında bir, eğer bir ayrılık varsa bir incinmişlik, kırılmışlık var. Ee, a, ve ruhunu onarmaya çalışan bir hali var gibi arkadaşlar. Ve şu an için mesafeyi koruyarak bunu yapmaya çalışıyor olabilir. Mahkeme kartıyla mutluluğa kalbini açmak. Bakın bunu, bu kişinin şu an için kalbini açması, sizinle ilgili denemesi ya da tekrar denemesi çok büyük bir enerji olarak karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Çok büyük bir, e, ne denir ona? Ee, sorumluluk, çok büyük bir karar. Dolayısıyla bakın aslında e, duygularını ifade ederek bir şekilde aranızda bir şeylerin pozitif anlamda ilerlemesini istiyor. Ayrılık yaşıyorsanız aslında sizi özlüyor. Ama buna rağmen, bütün bunlara rağmen şu an için e, bir iyileşme aşaması derken e, bir şekilde duygularıyla ilgili, sizinle ilgili uzakta durmayı gün sonunda tercih ediyor gibi anlatmak istediği, ifade etmek istediği duyguları varken arkadaşlar. Hayır, hiçbir şekilde başlamış bir ilişki yoksa aranızda, hiçbir şekilde böyle bir dinamik yoksa, şu an için belki de hayatının sıkıntılı gerçekten başka süreçlerden geçiyor olabilir. Özellikle iş, para, eğitim, kariyer hayatıyla ilgili gerçekten sıkıntılı bir süreçten geçip ve belki de mecburi sebeplerden dolayı farklı bir şehirde, farklı bir ülkede yaşamak ya da parasını kazanmak zorunda olanlar olabilir arkadaşlar. Ya da enerjisini şu an için aşktan uzak tutması gerektiği, gerektiği çünkü gerçekten ekonomik olarak sıkıntılı bir süreçten geçtiği bir durum olabilir. Dolayısıyla şu an için kalbini e, aşka yer vermek hayatında onun açısından çok büyük bir karar olarak önem e, teşkil ediyor olabilir arkadaşlar. Dolayısıyla bakın aslında duygularını anlatmak isterken, sizinle ilgili ifade etmek istediği duyguları varken bu duyguları sanki şu an için uzakta yaşayan bir enerjisi var gibi gözüküyor arkadaşlar. Sanki o kuvvetli bağları hissediyor fakat o kuvvetli bağlara rağmen bunu genç enerjide, küçük enerjide tutmayı tercih ediyor gibi arkadaşlar. Uzaktan, belki ufak tefek biraz bir flört. Sizi özlediği halde ya da dediğim gibi hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa duyguları var evet size karşı ama kafasını meşgul eden özellikle parayla ilgili konular şu an için aşka kendini açmak, yirmi yirmi bir aşka kendini açıp kendini size ifade etmek bu kişinin ruhunda gerçekten çok önemli ve büyük kararlar oluyor olabilir, ifade ediyor olabilir. O yüzden de bu kararlarla ilgili öncelikle şu an için e, uzak durmak, duygularını gizlemek yoluna gitmek çok daha mantıklı geliyor olabilir arkadaşlar. Peki size bakınca ne görüyor? Bir de ona bakalım arkadaşlar.
Hmm. Evet, şimdi bir kere arkadaşlar geçmişiniz varsa bu kişi şu anda kendisiyle ilgili belki de geçmişte birçok kez fedakarlık yapmış birini ama artık kendini bulma yolunda duygularını saklayan birini görüyor olabilir. Hayır, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa as ve aslında geçmişte çok vicdanlı, çok merhametli, ona sevgisini sunmuş ve fedakarlıklar yapmış birini görüyor olabilir ama şu an için onu hayatına almakla ilgili zaman zaman belki dalsanız da, düşünseniz de, aklınıza gelse de daha çok kendinizi bulma yolunda, duygularınızı gizleme yoluna gittiğinizi, artık onun üstüne düşmeme yolunda kararlar aldığınızı düşünüyor olabilir. Hayır, bir şekilde, hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da yine aslında sizin duygusal açıdan verici bir enerji olduğunuzu biliyor. Vicdanlı ve merhametli, belki de kaçırılmaması gereken yüksek bir dişil enerji olduğunuzu düşünüyor. Fakat ona güvenme konusunda, onunla ilgili fedakarlık yapma konusunda henüz daha sizin de daha böyle ona belki de güvenmediğinizi, fedakarlık yapmaya değer mi vesaire şeklinde. O yüzden onunla ilgili çekingen davrandığınızı, duygularınızı gizlediğinizi e, düşünüyor olabilir. Yine kendiniz olabilmek adına arkadaşlar. Peki bu ilişkiyle ilgili alman gereken, senin görmen gereken mesajlar ne? Bunu bir tavsiye niteliğinde de açıkçası e, algılayabilirsiniz arkadaşlar. Hmm, tamam. Şimdi diyor ki bakın, aşk konusunda şu anda ikinizin farklı bakış açıları var arkadaşlar diyor. Şu an için farklı perspektiften ya da hayatla ilgili belki de şu an için farklı beklentileriniz olabilir diyor. Ha, demiştim ya, hatta belki de işte ayrılık yaşıyorsanız bu kişi önce kendimi iyileştirmeliyim diyor. Ya da hiç başlamamış bir ilişki ise aranızdaki bu kişi önce ekonomik durumu değil mi, düzeltmeliyim diyor. Dolayısıyla farklı ajandalarınız, farklı gündemleriniz var gibi gözüküyor diyor. Dolayısıyla burada alacağın kararlarda bu kişiyle ilgili kararlarını belirlerken akıl, mantık ve bilgelik enerjisiyle hareket etmeye özen göster diyor arkadaşlar. Evet bakın, gerekirse meditasyon yap, gerekirse belki de açık diyaloğa hazır ol diyor. Belki de birlikte oturup eğer karşındaki kişi bak hani ben şu anda ilişkilerle ilgili böyle düşünüyorum demeye hazırsa, ki ben şu an için konuşmaya hazır olduğunu hissetmiyorum ama tamam böyle bir şeye hazır olursa sen de konuşmaya hazır ol ve farklılıklarınız ne onları bir görmeye çalış diyor. Hayır, hiçbir şekilde zaten bu kişinin çoğunluk itibariyle ben şu an için diyalogdan kaçtığını düşünüyorum. Burada belki de bir bilene danışmak olabilir. Anlatabiliyor muyum? Bir bilgelik aramak, bir bilene danışmak, belki bir meditasyon yapmak. Çünkü diyor şu an için ilişkilere bakış açınızda ne, ne zaman, nasıl yaşanmalı konusunda biraz farklılıklarınız var gibi gözüküyor arkadaşlar.
Bu kişi kuvvetle muhtemel seninle kavuşmanın ve senin özlemini düşünüyor, hissediyor. Fakat dediğim gibi ya ayrılıktan geçiyorsunuz ya da bu kişinin hayatında başka e, gündemler var. Ya kendini iyileştirmek ya parayla ilgili gündemler var diyor arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.